Evet arkadaşlar. Yeni güvercinler getirdik. Daha doğrusu yeni getirdik dediğim 2-3 gün oldu. Şu anda makas attık. Eve alıştırıyoruz. Yerine alışıyorlar. Güvercinlerimiz. <clears throat> Keyifleri yerinde. Hava güzel. Güvercinlerimizin gayet keyfi yerinde. Banyo verdik ama daha alışmamışlar. Yuvaya da buradan girip çıkıyorlar. Şöyle. Tamam anne. Evet güvercinlerimiz. Hepsi dönek. Gayet de güzel güvercinler. Hoşuma gidiyor. Bakacağız. Uçtuğunda daha uçurmadım ama uçuracağım. Dişi çoğunluğumuz var. Erkek getireceğiz daha bunlara birkaç tane. Yavru var 4 tane. Onlar da eke olacak. Yumurtada bir kuşum var içeride. Onda civciv çıkacak. Story atmıştım. Keyifleri yerinde. Bayağıdır güneşi görmemişlerdi. Bura onların uçuş alanı olacak. Böyle uçacaklar. Bakalım. Çok meraklı. Her yere bakıyorum. Tavuklarımız da <laughs> yayılıyor. Ne var? Merak ediyorlar. <clears throat> Uçacağı günü çok merak ediyorum. Bakalım uçunca nasıl olacaklar.
Kraliçemiz burada arkadaşlar. Daha yeni erkek gitti yumurtaya, o kalktı. O bayağıdır çıkmamıştı. Nasıl merak ediyor. <laughs> Hemen heyecanla dışarıya çıktı. Geldi dışarıya saldırıyor. Her yere bakıyor. Bir 6 gün süresi kaldı yavruların çıkması için. Bakalım. Onlar eş tuttu arkadaşlar. Kirli limoni ile dumanlı. Zaten bir erkek o var. Bir de içeride kral yatıyor yumurtaya baba. Başka da ya 4 yavrumuz var da onlar belli değil. Bir de şurada bir şu dikkat ettiyseniz siyahlılar var. 2 tane. Daha doğrusu kirli dediğimiz. <clears throat> Bu kirlilerden biri erkek gibi de daha anlayamadım onu ya. Bir arkadaş var, bir kardeşimiz. O baktı da abi diyor bir erkek. Onların da ama hiçbir eşleşme, bir erkek belirtisi yok. Bakalım. Bir iki erkek getirirsek o zaman belli olur. Ama dişilerimiz kızgın. Dişiler çok kızgın. Çünkü bir erkeğe yani izin vermiyorlar. Kirli limonla erkeğin çiftleşmesine, şey olmasına. Şey değiller. İşte böyle arkadaşlar. Uçurduğumuz günlerde göreceğiz inşallah. Tavuklarımız orada. Köpeğimiz orada yatıyor. Şeyde uçurduğumuzda da nasıl olduklarını göreceğiz. Heyecanlılar biraz dışarıya çıktığında. Yavrumuz da yatıyor orada. Kız. Çöbeş. <laughs> Nazlı. Nazlı. <laughs> Nazlı gel. Gel Nazlı. Naz yapıyor. Küstün mü sen bana? Küsmüş arkadaşlar. Nazlı bana küsmüş. Onu sonra gönlünü alacağım.
Ne? Güneşin keyfini çıkartıyorlar. Uçtukları zaman da inşallah böyle çekeriz. Böyle böyle. Daha acemiyiz. Videolar sesim falan kötü olabilir. Kusura bakmayın. Acemiyiz. Yavaş yavaş bakacağız. Daha şurada projelerimiz var. Bu düzelttiğim yerde. Burada da bir şeyler yapmaya çalışacağız. Daha doğrusu küçük baş yapmaya çalışacağız. Bakalım bu yaza doğru. O zaman içeriğimiz daha çok olur. Bol bol köyde neler oluyor, <laughs> neler bitiyor. Bazı videolarda çekmeye gideriz, bakmaya gideriz. Güzel olur. Öyle. Daha bir banyoya biri girse hepsi girecek, merak ediyorlar da. Bakalım. Kızlar niye inmiyorsunuz? Erkek oraya çıkmış. Görüşürüz arkadaşlar. Sık sık video atmaya çalışacağım ama elimden geldiğince. Siz de beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kraliçe. Kızım. Bir bay bay de. O da küsmüş. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.